Bu bir sitem değil Rebye. Ama en azından otur dinle beni. Dönüp durduğum yerdir kalbin, Çıkıp bir nefes alayım diyememişim. Bak asmışlar kapıma sevdayı, Vallahi sensin bu işin zeyreki. Bir dinle beni. Gözüme gelmez bunca yılın zahmeti, Ne örf tanırım artık ne adet. Kim ne derse desin, Bir çıkıp gel zira ismin gibi. Asılı olduğu duvarda bile çalışmıyor artık saatim. Niçin vakitleri bu kadar önemserim? Artık kovalamıyor akrep yelkovanı. Sanırım onlar da birbirini terk etti. Tüküreyim böyle işin çarkına. Ne değirmen dönüyor, ne akıyor çeşme, ne de zaman su misali. Gittiğinden bu yana, tüh ne de çok karaymış kaderim. Sanırım bakidir acım, acıyı karıştırmışım çayıma, bilirsin. Şekeri dişlerimle kırar atarım çaya. Daha bunun da bir önemi kalmadı ki. Rebye, birazdan başlar gibiyim. Açmışım okul çantamın fermuarını, acılarım sanki bir ipe bağlanmış tesbih boncukları gibi. Bir beyaz A4 kağıdında bulacağım seni. Bulup el ele çizeceğim bizi. Ama ben doğayı katlediyorum, insanlığı katlediyorum. Rebye, düşün ki o kadar çaresizim. Öleceğim günü iple çekiyorum. Bu ızdırabı, bu acıyı sineye çekiyorum. Bulamazsam beni şayet, bir çocuğun elindeki uçurtmada gökyüzünde sonsuzluğa uçuyorum.